Bağımlılıkları da iki grupta ele alıyoruz. Biri madde bağımlılıkları, biri davranışsal bağımlılıklar. Davranışsal bağımlılıklar eskiden çok bilinen bir alan değildi. Daha çok dürtü kontrol bozukluğu olarak tanımlanıyordu. Mesela alışveriş bağımlılığı bir dönem çok fazla duyuyorduk. Online sitelere erişimin artmasıyla birlikte. Bunlar mesela pandemiyle birlikte hem sanal kumar bağımlılığında hem alışveriş bağımlılığında çok ciddi bir artış var. Hele ki dünyaya baktığımızda şu an 2,3 milyar insan kumar oynuyor. Ve bu kumar oynayan kişilerin yaklaşık 500 milyon kadarı problemli kumar oynama davranışı gösteriyor. Yani bağımlılığın bir adım öncesindeler. Şimdi bu kadar büyük bir kitleden bahsediyoruz. O yüzden dünya çapında bir pandemi diyebiliriz. Ve dediğim gibi gerçekten bir yaşadığımız koronavirüs pandemisi bizi evlere kapattığında teknolojik cihazlarla olan iletişimimizi arttırdı. Bizi ekrana bağımlı kıldı ve ekrana bağımlı olan her birey artık yeni arayışlarda. Mesela neyi konuşuyoruz? Sosyal medyadaki Reels kaydırma bağımlılıklarını da konuşuyoruz.
Ona hepimiz bağımlı olduk galiba.
Evet, çünkü bir şekilde hep beynimiz farklı uyaranlara hızlıca maruz kalıp bir ödül sistemini aslında devreye sokmaya çalışıyor. Orada da aynı şey var. Orada da bir davranışsal bağımlılık var. Ne yapıyor beynimiz? Bir sonraki daha keyifli olabilir. Dur bunu da kaçırmayayım, bir tane daha bakayım derken sürenin nasıl geçtiğini anlamıyoruz. Ve davranışsal bağımlılıkların tümündeki ortak nokta kişinin zamanın nasıl geçtiğini anlamaması, kontrolü kaybetmesi ve durdurmaya çalışmak istediği halde durduramaması. Bu belki tüm bağımlılıklar için 3 nokta diyebiliriz.